Bugün çok fazla oynamama rağmen Project Zomboid'de 30 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Bence çok büyük bir macera bekliyor bizi. Videoyu full izle. Buradan serbest seçimi.
Boring.
Mesut Çoban. Evet. İşte bu. İşte bu. Oyna. Nerede uyandığımı bilmiyordum. Etrafıma bakındıktan sonra bir barda uyandığımı fark ettim ve etrafa bakınmaya başladım. Ne yazık ki alkolden başka bir şey yoktu. Ben de dışarıya çıkıp etrafta olan evlere yağmalamaya karar verdim. Zombileri teker teker devirdim. Tam hepsi bitmiş derken zombi sürüsüyle karşılaştım ve erkeklerin gizli tekniğini uyguladım. Gizli teknik işe yaramıştı ve farklı bir zombi ile kapışırken yine gizli tekniği kullanmak zorunda kaldım. Sikeyim. Bara girip içinde 5 milyon tane tur attıktan sonra artık başka yere gitmeye karar verdim ve yola koyuldum. Ve sonunda bir tane ev buldum. Fakat evet, kapıda bir tane zombi vardı. Ama ben tam bir cesur savaşçı olduğum için onunla yüzleştim. Onu yere serdim, evet, ama çok yakındı. O yüzden bundan sonra daha dikkatli olmam gerekliydi. Uzun bir süre evde zaman geçirip güvenliğimi sağladıktan sonra etrafa bakınmak istedim ve dışarı çıktım. Artık kendime bir amaç edinmiştim. Yakınımdaki evleri yağmalayıp sağlam kıyafet ve silahlar edinecek. Yağmalama sırasında büyük bir tehlikenin içinde kaldım. Ama bu sefer içimdeki cesur savaşçı dedi ki onlarla savaş. Evet, bu sefer savaşmalıydım. Güçlüydüm. 3 tane zombi nedir ki? Hem de elimde tornavidam varken ben durdurulmazdım. Ama Her şey çok yakınken, tam zombileri yerden yere vuracak güce gelmişken ben ısırılmıştım. Evet, ısırıldım. Ve ısırıldığım için de geri kaçmak zorunda kaldım. Adeta bir yok oluş sergileyip eve kaçtıktan sonra baktım ki sadece hafif bir zarar görmüştüm. Bu olayı öğrendikten sonra bütün moralim düzeldi. Artık tekrardan burayı ele geçirebilirim. Benim gibi bir güce asla karşı çıkamazlardı. Artık kendimi iyice ferahlamış hissediyordum. Fakat her şeyin bir sonu vardır değil mi? Sanırım benim de sonum gelmişti. Evet, sürekli zombiler saldırdığı için onlara karşı koyamadım. Ve ısırıldıktan sonra virüse yenik düşerek vefat ettim. Mesut Çoban artık ölmüştü ve artık huzura kavuşmuştu. Ama bilmiyordu ki başka birisi için intikam sıcak bir yenen yemekti. Ve o kişi de Patrick HG idi. Patrick HG uyandı ve ilk işi etrafı yağmalamak oldu. En sonunda bir tane ev buldu ve bu evi sahiplendi. Patrick çok güzel ve çok hızlı bir başlangıç yapmıştı. Mesut'un intikamını almakla kararlıydı. Zaman çok geç olmuştu ama Patrick'in uykusu olmadığı için uyumak istemiyordu. O yüzden oturup zamanın geçmesini bekledi. Sabah olmuştu. Patrick çok geç olmadan harekete geçmeliydi. Birkaç tane ev yağmaladı, bir sürü zombi öldürdü. Başka bir eve yağmalamaya girecekti ki onun cansız bedeniyle karşılaştı. O anda kendine tekrar bir yemin etti. İntikam yemini. İntikam duygusu ile dolup taşan Patrick buraya hükmedecekti. Ve bu planlarını başlatmak için daha çok çalıştı. Patrick onca macerasından sonra çok yorulmuştu ve uyudu. Uyandığı anda dışarı çıkıp etrafı kolladı. Eve döndüğünde ise sargılarını temizledi.
Ondan sonra bez parçasıyla saracağız tekrardan. Hop, sargılar.
Artık yeni bir şeyler öğrenmek isteyen Patrick kitaplar okumaya başladı.
Artık geç olduğu için uyuma zamanı gelmişti ve gün 3'e başlamıştık. Patrick yemeği yaptığı sırada sargılarını yenileyecekken yaralarının tamamen iyileştiğini fark etti.
Aa, iyi durumdayız lan şu an. Tamam, çok iyi.
Patrick bu sefer büyük bir adım atmak istiyordu. Yakınlardaki süpermarket ve polis karakoluna girmek istiyordu. Ve bu adım için bir plan yapacaktı. İlk planı ise süpermarketin etrafını yavaşça temizlemekti.
Gel.
Ve şansına yemek için süpermarkete bakacakken önüne bir restoran geldi.
Aha, burada bir yer var. Mutfak havlusu, taze patates, plastik kesme.
Tabi içine girip yağmalamasa olmayacaktı.
Aha, taze hamburger. 3 tane. Çok iyi.
İçerisini yağmaladıktan sonra önüne gelen zombileri halletmeye başladı. Otoparkta araba gören Patrick çok heyecanlanmıştı. Onların içine bakması lazımdı. Arabalardan bir şey çıkmayınca bir de şu çitlerin arkasına bakayım diyen Patrick büyük bir sürprizle karşılaştı. Sürprizi ise zombi dolu parktı.
Çok zombi yoktur. İnşallah çok zombi yoktur. Ananı
Restorantı yağmalayıp parkı gördükten sonra eve doğru yola koyuldu. Patrick sonunda karakola gelmişti ama yanında yine bir sürpriz vardı. Zombiler. Patrick karakola girmeye çalıştı ancak ilk pencere açılmadı. Ama şansına ikinci pencere
Aha,
açılmıştı.
İşte bu.
Ancak Patrick'in hızlı olması gerekiyor. Çünkü etrafı zombilerle dolu. Çok büyük umutlarla karakola gelen Patrick hayal kırıklığına uğramıştı. Çünkü hiçbir şey bulamamıştı. Bir tane demir kapı vardı ama onu da açamadı. Tam başka odaya bakacakken evet, zombiler geliyordu. Patrick'in acilen kaçması lazımdı. Ama Patrick cesaretini toplamıştı. O zombiyle yüzleşecekti. Ancak işe başka zombiler de dahil olunca Patrick arka kapıdan kaçmak zorunda kaldı. Büyük bir aksiyon sonrasında tatlı bir şekerleme iyi gelirdi. Gün 4'e geçelim. Sabah uyandığında Patrick oturdu ve kendi kendine düşündü. Ne yapabilirim? Ondan sonra aklına bir fikir geldi. Hala daha yağmalamadığı bir tane süpermarket vardı. Patrick süpermarketi o kadar güzel temizlemişti ki etrafında bir tane bile zombi yoktu.
Bunların hepsini.
Güzelce süpermarketi yağmaladıktan sonra Patrick evine döndü. Bu sefer yeni planı olan Patrick evinin tam sol alt çaprazında olan yere ilerlemeye başladı.
Hı.
Patrick bütün evleri yağmaladıktan sonra arkasına büyük bir zombi sürüsü takar.
Evet.
Zombi sürüsünden zar zor kurtulan Patrick can havliyle eve doğru gider. Eve geldiğinde çok yorgun olduğu için direkt yatağa atlar. Avcılık ile yeni bir şeyler öğrenmek isteyen Patrick kitabını açar, hepsini okumaya başlar. Arkadaşlar, bu editleme işinde daha yeniyim ve dediğim gibi Project Zomboid'i daha yeni oynuyorum. İlk defa böyle bir şeyler deniyorum. Eğer sevdiyseniz abone olup like atıp ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Her gün yeni edit yapmaya başlayan insanların sayısında azalma oluyor. Sen de bu azalmaya dur demek için like at, abone ol.